Vay vay. Hadi bizden başkan. En az beklettik ama vallahi yapamadım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne güzel. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Biz dedik ki yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Biz bu yoldan dönersek namus size ar olsun. Şimdi Süleyman Bey'le görüşüyoruz. Sayın Bakanımızla.
Evet.
Tamam. Sağduyunun birlikteliği.
Karakol nereye yapacağız?
Karakol burası.
Komple bina bizim mi şu?
Evet. Bu karakol olmaz mı bu bina?
Binanın tamamını mı veriyorsun? Anlamadım. Tamam, tamam sayın.
Binanın tamamı.
Tamamı bizim yani. Tamam.
Sizin.
Oo.
Başka bina mı arayacağız? Aramaya gerek var mı? Yani boş arsa vermeye gerek var mı?
Şey koymak istersin burada. Bura olur mu karakol değil mi?
Bir kat daha çıkar.
Bir kat daha çıkarsa on numara olur. Çıkabilecek mi Kemal? Olur mu?
Çıkarız. Emniyet Müdürlüğü'nden de daha güzel olur.
Olur.
İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden güzel olur. Yer olarak da daha değerli.
Karakola kaç yer yapacağız?
Şimdi de şahit olacak. Bütçeyi hemen çıkaracağım, projeyi yapacağım.
Bir dakika şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane yer mi var?
Evet.
4 yerin tamamı. Bura karakol mu olacak komple bina?
Doğrudur. Hepsi
Beton. He?
böleceğiz. Şu bölmeler falan farklı. Ara bölmelerle falan polis merkez amirliği.
Aynen.
Nezaretlerle polis merkez amirliği.
Aralar yıkılacak.
Aralar kırılacak yani.
Aynen.
Ha anladım.
Yıkılacak.
Aralar yıkılacak.
Araları yıkacağız.
Komple
Ön taraftan kapatacağız.
Ha.
koridor olacak. Sağlı sollu.
Proje yapılan
Uyar mı burası?
Bina burası Sayın Bakanım, gösterdiğim bina. Şimdi tapuya... Tamam Sayın Bakanım, o zaman ben size tapuyu gönderiyorum. İl Emniyet Müdürümüz de burada, selam var.
Saygılar Sayın Bakanım. Hürmetler Sayın Bakanım. Saygılarımı sunuyorum efendim. Siz nasılsınız efendim? Sağ olun efendim. Harran'dayız efendim. Belediye başkanımızla binamızın durumu çok kötü. Karakolumuz yoktu. Sağ olsun Sayın Başkanımız ile beraber inşallah burada güzel bir şey yapmaya çalışacağız Sayın Bakanım.
Hemen ben şeyini çıkartıp ben Şanlıurfa Valide parayı gönderirim.
Emin alırsınız Sayın Bakanım. Saygılar efendim. Sağ olun efendim.
Allah razı olsun, Allah kolaylık versin.
Hürmet ediyoruz efendim.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Göster binayı be Müslüman.
Ben göstereyim Sayın Bakanım, çevireyim şöyle. Bina tam hazır, sadece üstünü yapacağız Sayın Bakanım. Birinci katı tamamıyla bitmiş. Biz daha önce burayı ticari olarak planlamıştık. Fakat şu anda Emniyet Müdürlüğümüzün böyle bir ihtiyacı olunca çok da değerli bir yerde. Sayın Bakanım, emniyetimize hayırlı olsun inşallah.
Allah kolaylık versin kendinize.
Sizi seviyoruz, Allah'a emanet olun.
Saygılar efendim. Sağ olun. Hürmetler efendim.
Sağ olun, sağ olun. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Tamam mı?
Başkanım, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Yolunuz açık olsun.